Herkese selamlar. Uzun zamandır almayı düşündüğüm Onvo'nun dikey şarjlı süpürgesini satın aldım. Sizlere böyle birkaç gün kullandıktan sonra bu süpürge hakkında birkaç görüşümü bildirmek istiyorum. Şu şekilde bir kutuda geliyor. Gayet ufak bir kutuda parçaları belli parçalara ayrılmış şekliyle geliyor. Ana başlığımız bu. Burada iki tane daha ekstradan başlık gönderiliyor. Ve şu şekliyle bir duvara askı aparatı geliyor. Bunu duvara taktığınız zaman istediğiniz yerde süpürgenizi dik bir şekilde tutabiliyorsunuz. Bu aparatı takmazsanız, eğer ki bu şekilde tutarsanız da şöyle söyleyeyim. Arka tarafında kaydırmaz yuvarlak plastiklerden yok. Hani kaydırmaz bant gibi düşünün, onlardan yok. Bu şekliyle bıraktığınız zaman çok rahatlıkla plastik duvarda kayıyor ve yere düşme ihtimali oluyor. Şu anda duruyor ama her an düşebilir vaziyette bulunuyor. Şurada bir LED gösterge ekranımız bulunuyor. Ufak bir şekilde burada şarjın durumunu görebiliyorsunuz. 3 kademeden oluşuyor. Minimum, orta ve maksimum olmak üzere. Bu da dijital göstergede gözüküyor. 0.8 litrelik bir toz haznesi bulunuyor. Şimdi ben bunu 3370 TL'ye internetten satın aldım. Daha öncesinde mağazalara da geldi bu ürün. Mağazalardan da yine bu fiyatlar ortalama olarak 3400-3500 civarına satın alabiliyorsunuz. Hatta şu indirim döneminde uygun fiyata da yakalayabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Baktığımız zaman plastik orta bir kaliteye sahip. Şuradaki mesela kırmızı renkli yerlerinin şu alanların özellikle gövdenin olduğu kısmının renkleri zamanla duvarlara değdikçe, sağa sola bir yerlere çarptıkça renginin atabileceğini düşünüyorum. Bu benim tamamen kendi görüşüm. Onun haricinde de küçük alanlar için, 1+1 daireler için, ofisler için ve böyle bekar yaşayanlar için uygun olduğunu düşünüyorum. Büyük aileler ve çocuklu aileler için biraz daha yetersiz kalabileceği kanaatindeyim. Çünkü şurada eski bir görüyorsunuz süpürgemiz var. Elektrikli süpürgemiz Philips'in. Bunun çekim gücünün bana yetersiz kaldığını, daha doğrusu bizim evimize yetersiz kaldığını düşündüğüm için Onvo'nun bu süpürgesini almıştım. Biraz da zaten eski bir üründü. Eskidiği için artık biraz dikey süpürgeye geçelim demiştim. Ama bunun da hani aşırı bir çekim gücü olduğunu söyleyemem. Ama bizi idare edebilecek tarzda bir ürün. O yönden Onvo'nun OVD SS01 kodlu bu ürününü satın aldım. Şimdi birkaç gün kullandım. Şunu söyleyebilirim.
Şurada şarj göstergesi bulunuyor. %30'a geldiği zaman bu ürün kendini otomatikmen kapatıyor. İlk başlarda acaba dedim hani ben mi bastım düğmeye falan filan, bir şaşırdım, şaşkınlık oluyor ama daha sonrasında birkaç defa kullandığımda bunun tekrarladığını ve hep %30 civarındayken bir anda kapandığını gördüm. Ve baktığım zaman birçok kişide de bu sorun yaşanmış. Yani bu ürün %30'a geldiği zaman kendini kapatıyor. Tekrardan şarj etmeye başladığımızda %30'dan başlıyor ve 4 saat içinde yaklaşık olarak %100'e geliyor. Bunu da şöyle algılayabiliriz. Şu orta kısmının, yani kendi gövdesinin kendi o şeyini, panelini canlandırmak için, paneldeki o verileri göstermek için veya uzun ömürlü olmak için belki de %0'a kadar düşmüyor. %30'da kendini kapatıyor gibi düşünebiliriz. Ama durum bu şekilde. Eğer kullanacaksanız da bunu bilmenizde fayda var. Eski üründe bakın şu borular genellikle kırılıyordu. Hatta şurada bile kırılan bir yapısı var. Ve zamanla da artık eskiyor ve haznesi boş olmasına rağmen maalesef ki güzel bir şekilde çekmiyordu. Onvo'nun bu dikey süpürgesi biraz daha eski tip elektrikli süpürgelere göre daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şuradaki birazdan da yine zaten ikisini karşılaştıracağım. İnce bir yolluğumuz var. Bu yolluğu en üst kademede havaya kaldırıp kaldırmadığını, yani biliyorsunuz birçok eğer elektrikli süpürgelerde veya işte dikey süpürgelerde aşırı bir çekim gücü varsa bunu çok rahatlıkla buradan baskılayıp yukarı kaldırabiliyor. Tam uç kısmından bunu deneyeceğiz. Ve şimdi ikisinin de sizlere seslerini göstermek istiyorum. Onvo'yu birinci, ikinci ve üçüncü kademede ayrı ayrı ses testine tutacağım. Çünkü bazıları diyor ki aşırı bir ses çıkartıyor mu, çok sesli çalışıyor mu diye soruyorlar. Eski tip elektrikli süpürge ile Onvo'yu şimdi karşılaştıralım. Evet, birinci, ikinci ve üçüncü kademede sizlere ayrı ayrı sesini gösterdim. Şöyle dik dursun. Evet ve eski tip elektrikli süpürgemizin de sesini sizlere hemen göstereyim. Bunda tek kademe var. Tek kademede göstereceğim.
Evet, eski tip elektrikli süpürgenin de sesi bu şekildeydi. Ki eski tipin sesinin daha fazla olduğunu, Onvo'nun biraz daha sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Zaten motor kısmı da gövdesi de gayet ufak, minimal bir ürün. Bu fiyatlı bir ürünün üzerinde bakın hemen ön tarafında burada led ışıkları bulunuyor. Zaten süpürgeyi çalıştırdığımda da görmüşsünüzdür. Bu yönden de gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde kırılgan bir plastik borusu yok. Hemen şuradaki gövdesinin hatta içinde, yani şöyle söyleyeyim, içinde olması ve bu bölgenin de kırılmayacak tarzda olması, şurasının kırılmayacak tarzda olması ve oynar başlığının da gayet güzel bir şekilde her yöne neredeyse çok rahatlıkla çevrilebilmesi gayet güzel. Bazanın altına da çok rahatlıkla sığıyor. Onu da göstereyim. Bakın bu şekilde rahatlıkla sığıyor. Hatta çalıştırayım ve ışığını da sizlere bu şekilde göstermiş olayım. Evet, gördüğünüz gibi gayet minimal bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi şarj konusunda da şöyle söyleyeyim sizlere. Birinci kademede, yani en düşük kademede 40 dakikaya kadar, 45 dakikaya kadar ortalama kullanabiliyorsunuz. İkinci kademede bu 25 dakikalara kadar düşüyor. En üst, en maksimum çekim gücünde de 10, 10, 15, 20 dakikaları maksimum olarak bulabiliyor. Gayet fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Genellikle kullandığım şekliyle izlenimlerim bu şekilde. Yere herhangi bir şey döküp de bunu sizlere göstermiyorum, söylemiyorum. Zaten bir pirinç, bir mercimek tanesini döktüğümüzde çok rahatlıkla çekebiliyor. Herhangi bir şekilde yerde bırakmıyor. Bunu söyleyebilirim. Ama mesela çoraplarımızın bu topakçıkları olur ya, yerlere yapışır, işte halıların üzerine yapışır falan. Bazen onların üzerinden 2-3 defa geçmemiz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Ve süpürme işlemini yaparken de hep ileri ileri değil. Şu şekilde mesela ileri geri ileri geri yaptığımız zaman daha güzel bir şekilde yerdeki pisliği çektiğini söyleyebilirim. Gözle görülmeyen tozları çok rahatlıkla çekebiliyor. Bu yönden iyi ve bunu da toz haznesinde, kirli haznesinde de bunu görebiliyoruz rahatlıkla. Yani aşırı profesyonel olmasa da gayet güzel bir şekilde bu ürünü kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa da aşağıdaki yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.